Eğer Hikmet sen Adem'e yanaşırsan bak hayatının yanlışını yapacaksın. Burada sana tarihi bir fırsat geldi. Böyle bir sezonda eğer yani Adem'e biat dediği gibi o şekillere girmez ise Hikmet parlar gider buradan. Artı Hikmet'in şöyle bir avantajı var. Adem'in liderliğinden çok sıkılan yarışmacılar var. For example Meryem. Başka kim var?
Serenay.
Serenay.
<laughs> Başka kim bu bize soruyor.
Serenay. Belki de sesini çıkarmak isteyip çıkaramayanlar, Batuhan Gökgöz gibi gibi gibi. Bu tarz yarışmacılar yarışmaya, takıma e, ya karşı takımdan ya da dışarıdan bir güç geldiği zaman onun yanına geçmeyi fırsat bilirler. <clears throat> Muhtemelen Hikmet'in eğer onlarla sorunu yoksa Meryem'i, Serenay'ı falan Hikmet'in hemen yanında konuşlandığını göreceğiz biz. Bak bunu Hikmet kullanırsa güçlenerek çıkar o hikayeden. Sema ile arası nasıl bilmiyorum. Bir de argın bir barışık onunla bir sorunları oluyordu. Sema anlatıyordu. Şu an nasıl bilmiyorum. Ama Sema onun güçlü olduğunu görürse uzlaşacaklardır onunla. Dolayısıyla Hikmet çok şanslı şu an. Ama Adem'den uzak durmak zorunda. Adem çünkü krallığını paylaşmak istemez. İster mi? Hele ki bir ay boyunca getirmiş bir yere hikayeyi. İstemez. Ama Adem bunu arkadaş gibi de yapabilir. <clears throat> Hikmet anlamadan İsmail Balaban'a mesela Adem dün ne yapıyor? İsmail Balaban Hadise'yle konuşuyor. Ne diyor Adem?
Utandın mı sen?
Yani küçümsüyor. Hep subliminal her yerde işte psikolojik e, tahribatı böyle veriyorlar. Profesyonelce. Bunu kimse eleştiri olarak algılamasın. Negatif eleştiri olarak. Bunu Adem Kılıççı çok doğru yapıyor. Sema Aydemir çok doğru yapıyor. Böyle böyle yarışmacıları psikolojik olarak düşürüyorlar, yalnızlaştırıyorlar. Hikmet Adem'e elini uzatırsa öyle bir şey görmedik daha. Yarın görürsek öyle bir görüntü. Hikmet'le Adem tokalaşır ise Hikmet bitti. Hikmet'i de eliyorum hemen. Kartoneti Doğukan yarına yetiştirirsen Hikmet'i yarın eleyebilirim.
Ben buna bir cevap verebilir miyim?
Onu yapmaması lazım.
Tabii ki buyurun.
Ben şöyle bir tablo beklemiyorum bu arada. Semih'e paralel düşünüyorum ama Hikmet girer girmez böyle silahları çekip ben geldim dağılın burada e, düzeni bozmaya geldim gibi girmeyecek. Hatta bence ama hani tokalaşırsa elendi diyorsun ya, bence o tokalaşmaya hiç kanma.
Tabii ki girmeyecek.
Çünkü bir saniye biliyorum ben senin metaforlarını çok iyi anlayabiliyorum, merak etme.
Tokalaşma olayı ama bir ben metafor yapıyorum orada.
Ben de metafor olarak kullanıyorum. Tokalaşırsa da sanma ki biat edecek diyorum. Şöyle orada Sema bence önemli bir rol oynayacak. Sema ilk etapta ben bilmiyorum özel hayatta nasıllar ama hani ben iyi olabilecekleri bir tablo görüyorum, öngörüyorum.
Şimdi Adem belki birebir de A, e, çok büyük bir adım atmasa da Sema orada arabuluculuk yapıp ben eminim ki Hikmet'i kaybetmek istemeyecek. Ve böyle Adem, Sema, Hikmetler göreceğiz biz bir süre. Sonuçta eskiden tanıdıkları onlar. Yani ben şimdi Hikmet'in gidip de Batuhan Gökgöz'le veya Serenay'la oturmasını beklemiyorum. Dolayısıyla bir Sema, Adem, Hikmet olacak. Ama nerelerde bu düzen bozulacak? Belki kendileri farkında olmadan yavaş yavaş. Nasıl mesela? Adem senin bu dediğini kabul etmiyorum gibi bir düzen bozma değil. Adem nasıl ben bunu söylüyorum diyor. Herkes de bunu kabul ediyor. Hikmet de bir şeyler söylemeye başlayacak. Ben bunu söylüyorum diyecek. Bu sefer Hikmet bir şey söylediğinde mantık çerçevesi dışında olmadığında da Adem'den hayır Hikmet cevabı gelmeyecek. Sonra bu iki kez olacak, üç kez olacak. Dördüncüde bakacağız ki Hikmet de yön veren bir isim olmuş. Bir takıma iki yön veren çok fazla dedi-, dediğimiz noktada o zaman çatırdamalar başlayacak. Hikmet eğer bunu performansıyla desteklerse, ki destekleyeceğini düşünüyorum, o noktada söz söyleyen, seçen, doğalında gelişen bir e, yön veren taraf haline gelecek Hikmet. Ve ancak da Hikmet gelebilirdi bu noktada. Yani Adem'den gelecek bir cevabı umursamayan demek istemiyorum ama ona e, karşı cevabı koyabilecek bir adam. O anlamda dedim aynı yerde görüyorum onları diye. Mesela İsmail ile Adem bu noktada bu bahsettiğim tasvire uymadı İsmail. İsmail yapmadı bunu ama Hikmet bence İsmail gibi yapmayacak. Karar veren olma e, potansiyeli görüyorum Hikmet'te.
Sayın Durmuş.
Böyle böyle çatırdayacak.
Sayın Durmuş.
Buyurun.
Adem'deki ego Donald Trump'la Vladimir Putin'in egolarını toplasan yine etmiyor.
Metafor reis. Fark etmez.
Anladın mı?
Takımın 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 saygısını kazanan Adem'in egosunun önüne geçer.
Adem'in egosu
Takımın saygısını kazandığın noktada
takım değil işte o iki üç kişi Meryemler falan Hikmet'in arkasında olursa Hikmet oradan bir rüzgar yakalayabilir ama bu Adem'in çok da ta, takım tabii ha işte tamam orada iki üç kişi tamam.
Meryem takım değil mi sence? Takım değil işte o deyip Meryemler diyorsun ya mesela. Takım değil işte o Meryemler.
A, ha şöyle ama takım deyince ben şimdi Adem'e herkes saygı duyuyor.
Meryemler kim? Üst komşumuz mu?
Adem'in yanında olsun olmasın Meryem'i vesaire herkes.
Unutma ki zaman geçtikçe kişi sayısı azalacak zaten.
Evet işte Meryemler falan Serenay Hikmet'in yanında saf tutar ise bu gene Adem'in hiç görmek istemeyeceği bir tablo.
Önemli. İşte onu diyorum zaten oradakiler eki bütün takım.
Yani Hikmet arıza çıkarmasa bile Adem arıza çıkarabilir.
Aynen bravo. Aynı noktadayız.
Onu net söyleyeyim.
Ben de.
Eklemek istediğiniz?
Var. Madem konu buralara geldi, benim de tabii ki yakinen takip ettiğim ikisi de arkadaşım, hem Adem hem Hikmet. Bir kere ben ikisini de ofiste beraber görüyorum. Yani Acun Medya'ya ziyaret ediyorlar. Mesela Adem'le Hikmet geldi oluyor.
Beraber geliyorlar.
Beraber geliyorlar. Yani şimdi bu arkadaşlar beraber e, gezen, tozan. Hatta geçen sene biz burada program yaparken hatırlar mısınız?
Yol tutan.
Hikmet'le Adem bize resim attılar. Yayınladık.
Doğru,
Evet, evet, aynen.
Bizi izliyorlardı.
beraberlerdi.
Yani bir beraberlikleri var. Ama Survivor'da böyle bir yer işte. Survivor'da o beraberlikler biter. Veya çatırdar. Sonra tekrardan sosyal hayatlarına belki kaldıkları yerden devam eder ama Survivor'da başka bir çıkar, çıkar çatışması var. Bir kere ben Adem'le Hikmet'in ayrı olmasını düşünmüyorum. Yani böyle bir şeyin söz konusu olma ihtimali yok. Kesinlikle beraber hareket edeceklerdir. Yani Hikmet'e kucak açacaktır Adem. Hoş geldin kardeşim diyecektir. Hikmet de hoş bulduk diyecektir. Ama şimdi bak şöyle bir detay var.
Adem, şu an izlediğimiz Adem ilk hafta böyle miydi? Yani İsmail'i şu an adada bastırdığını, hatta belki bazı noktalarda ezdiğini görebiliyor muyuz? Hı hı. Mesela kaybediyor, İsmail'in atışı, bağırışı yüzünden kaybediyor. İşte bir şey oluyor, öyle yapmayın. Yani mesela bugün Batuhan'a bir şey anlatıyor, bir sus, beni bir dinle diyor. Ben konuşurken konuşma, bir cevap verme diyor. Artık Adem öyle bir boyuta geldi ki takımda. Kimse ona karşı gelemediği evet. için o da böyle artık iyice yani direksiyona geçmiş, arabayı kendisi istediği gibi kullanıyor. O pozisyonda artık. Ama ilk hafta böyle değildi. İlk hafta herkesi bir tarttı biçti. Artık baktı ki meydan boş. Semih'in burada tespitleri kesinlikle doğru. Adem'e karşı gelen olmadığı için Adem bu pozisyona geldi. Adem'e karşı gelen olsaydı Adem bu pozisyonda olamazdı. Şimdi Adem Hikmet'i de bir tartacaktır. Yani mesela ilk geldiği gibi Hikmet'e senin bağırman yüzünden kaybettim diyemeyecektir mesela. Ama yarın öbür gün baktı ki Hikmet'ten tepki yok, Hikmet de o kalıba sokar. Sokar çünkü insanoğlu. Bana da yapsan ben de aynısını yaparım. Yani hı, orada Hikmet, orada Hikmet, orada Hikmet İsmail gibi mi olacak?
İşte o noktada Hikmet de Adem bağırma diyebilir. Adem bağırma, senin yüzünden kaybediyoruz. Aynen. Sanmıyorum.
Batuhan Gökgöz gibi mi olacak? Yoksa bildiğimiz Hikmet gibi mi olacak? Orası, bak orası çok önemli. Çünkü normalde ikisinin arasından su sızmıyor. İyi arkadaşlar, iyi dostlar yani. Ama orada başka bir durum var. Yani şimdi Hikmet'in oraya gelmesi gerçekten başka dengeleri değiştirecek. Tabii. Çünkü İsmail de mesela Hikmet'i çok iyi tanıyan ama rakip hoca. Yani böyle bir durum da var. Mesela İsmail'in en büyük rakibinin hocasıydı Hikmet. Sonuçta böyle bir detay da var orada. Şimdi İsmail ile Hikmet'in arası ne kadar iyi? E şimdi İsmail ile Adem iyiler artık. E şimdi Hikmet geldi. Adem'le daha iyi olan biri. Belki de İsmail'le anlaşamayacak. Belki de bu sefer Hikmet'le Adem çok iyi olacak. İsmail bunlardan kopacak. Yani o yüzden dengeleri çok değiştirebilecek bir adamın o takıma gelmesi enteresan bir durum.
Bu arada bence İhsan'ın değindiği yer çok önemli. İyi arkadaşlar dedin. Gerçekten iyi arkadaşlar. Hani bu böyle Survivor arkadaşlığı gibi değil. Belli ki gerçek hayatta da samimiler. O samimiyetten doğan bir e, biatsızlık olacak zaten. Ben bunu önemsiyorum. Yani onların arkadaşlığı şimdi yeni tanışan bir Survivor yarışmacısı gibi yaklaşmayacak Adem'e Hikmet. Ve sen kendini düşün mesela. Senle Gökhan ne kadar yakın arkadaşsınız. Sen Gökhan'a istediğin kadar sesini çıkarabiliyorsun. Gökhan da sana istediğin kadar. Bunun ayıbı kayıbı yok yani kendi aralarında.
Onların öyle bir ilişkisi yok. Gökhan'la İhsan aynı örnek olmadı.
Ya o kadar yakın olmalarından bahsetmiyorum. Aynı arkadaşlık ilişkisine sahip olmayabilirler. Ben ne kadar samimiysem lafımı da o kadar e, kolay anlatırım veya karşı tarafın lafını dinlememe özgürlüğünü de o kadar fazla bulurum kendimde. Herkes öyledir. Yani yeni tanışıp orada ben kendime Survivor'da bir yol bulmaya çalışan bir yarışmacı olsam farklı. Hikmet olarak gitsem Adem'i bir dinler iki dinler. Adem ne diyorsun ya'yı İsmail'den çok daha kolay Hikmet söyler. O yüzden yakın arkadaş olmaları bence bu e, liderlik çatırdaması için bir dezavantaj değil, tam tersi avantaj.